Evet, Avukat Hüdaverdi Yıldırım telefon attığımızda Fethullah Gülen'in örgüt kurma, örgütlü darbe teşebbüsü, örgütlü dolandırıcılık ve memuriyet görevini suistimal gibi suçlardan yargılanması için İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu. Sayın Yıldırım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, niçin böyle bir bireysel girişimde bulunma ihtiyacı hissettiniz?
Ee, ben avukatım, e, hukukçuyum. Ee, bana sorulduğu zaman avukat olduğumu değil, hukukçu olduğumu söylüyorum. Bana hukukçu diyenlerin e, bu tavrından daha çok hoşlanıyorum. E, on yedi Aralık e, operasyonu olarak bilinen operasyonun aslında bir yolsuzluk ve rüşvet operasyonu olmadığını düşünüyorum. Burada hedefin e, yolsuzluk ve rüşvetten yola çıkarak e, özelde Tayyip Erdoğan'ı ama genelde de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni hedef aldığını düşünüyorum. E, bundan dolayı e, yolsuzluk ve rüşvet şabesiyle yola çıkan yargının yürütme ve, ve yasamayı baskı altına almak istediğini, siyaseti yargısallaştırarak kayıtsız ve şartsız millete ait olan egemenliği mensup olan yargıçlar eliyle cemaate devretmek istediğini düşünüyorum. E, buna e, birilerinin, birilerinin mutlaka e, toplumdan gelen insanların buna kayıtsız kalmaması gerektiğini düşünüyorum. E, Türkiye Cumhuriyeti Demokratik bir hukuk devletidir. Bu devlette e, yürütmeyi, yasamanın ve yargının kimler tarafından nasıl, hangi yetkiyle kullanılacağı kanunlarla tanımlanmıştır. E, nasıl e, ve nereye geldiği belli olmayan birilerinin, cemaatin, şimdi kendilerini cami olarak adlandırıyorlar, E, böyle bir yetkiyi kullanmasının, e, kayıt dışı kullanmasının doğru olmadığını düşünüyorum. E, hukukçu ahlakına sahip herkesin, evet,
on yedi Aralık'tan bu yana bir paralel devlet, paralel örgütlenme e, kavramını dolaşıma soktu ve e, bunu kanıtlamak için de e, pek çok yola başvuruyor.
evet.
Ama bir türlü e, buna kanıt olabilecek e, bulgulara erişilemiyor. E, erişilse zaten bununla ilgili bu üslubun, bu söylemin sertliğine paralel olarak bir dava açılacak. Belki bir örgüt suçlaması yapılacak. E, belki başka suçlardan, suçlamalarla dava açılacak ama bu yapılamıyor. Ve hükümet elindeki bütün imkanlara rağmen, yürütmenin imkanlarına rağmen buna erişemiyor. E, siz neye binaen bunun, bu soruşturmanın açılabileceğini düşünerek başvuruda bulundunuz?
Benim ilk günden beri e, bir iddiam vardı. O da şuydu. Türkiye'de e, hükümete hedef alabilecek, e, böyle bir hedef olabilecek, altyapısı, teknik altyapısı olan, e, yetişmiş insan gücü olan tek yapının cemaat olduğunu düşünüyorum. E, yola çıkarken dini referanslarla yola çıkmasına rağmen e, çalışma şekillerinin aslında e, dini olmadığını, bizim e, dinimize ait referanslar olmadığını görebiliyorum. Masonik bir yapılanması olduğunu düşünüyorum cemaatin. E, Türkiye'de hükümeti tekrar söylüyorum, hedef alabilecek e, altyapısı olan, e, yetişmiş insan gücü olan, teknik altyapısı olan tek yapının cemaat olduğunu düşünüyorum. Aslında bu e, şöyle anlatmıştım bir toplantıda arkadaşlarıma. E, ortada birisi eğer bir Kalaşnikov silahla vurulmuşsa ve bu silah bir tane kişinin elindeyse bu kişiyi kimin vurduğu sorgulanamaz. Kalaşnikov kimdeyse o vurmuştur.
Ama bu söylediğiniz yani yetişmiş insan gücü cemaatin elinde var, o halde onlar bunu yapmıştır sözü Kalaşnikov'tan daha az somut bir suçlama.
Türkiye'de
Öyle değil mi?
yani Türkiye'de dediğim gibi bakın tekrar söylemek istiyorum. Türkiye'de bu altyapıya sahip yetişmiş insan gücü ve teknik altyapısı olan e, bu teknolojiyi bu kadar iyi kullanabilen başka bir yapının olduğunu düşünmüyorum ben. E, ne yaptığına baktığınızda zaten hükümete alternatif politikalar geliştiriyor. E, örneğin e, Güneydoğu'da hükümetin yürütmeye çalıştığı barış sürecini ele alalım. E, buna tek başına e, karşı çıktığını düşünüyorum cemaatin. En bariz en bariz karşı çıkışın cemaatten geldiğini, en dişe dokunur tepkinin cemaatten geldiğini düşünüyorum. E, devleti temsil eden hükümetin e, politikasına aykırı bu, bu kadar aykırı bir politikayı, bu kadar net, bu kadar güçlü dile getirebilen bir yapı e, ancak onlar da olabilir. Türkiye'de bu anlamda e, başka bir yapının olduğunu düşünmüyorum. Bundan dolayı bu yapının bir örgüt olduğunu, e, yapılanın bir darbe teşebbüsü olduğunu, darbenin e, hedefinin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin demokratik yapısı olduğunu düşünüyorum.
Yani siz de diyorsunuz ki ben vatandaşlık görevimi yapıp suç duyurusunda bulunuyorum. E, bu soruştu bunu kabul edip bununla ilgili delilleri e, bulmakta e, yargının görevi.
Evet. Yani e, yolsuzluk ve hedefi, yolsuzluk ve rüşvet iddiasıyla yola çıkıp bir iki milyar dolar rüşvetten bahsedip e, ortada yüz milyar dolarlık bir e, ülke ekonomisinin zarar uğramasına sebep olmasının başka bir açıklaması olamaz. E, hedef milli menfaatler olamaz burada. E, eğer öyle olsaydı, e, hedefin yolsuzluk ve rüşvet operasyonu olmuş olsaydı burada, operasyonda e, gözaltına alınan e, kişiler e, yargılama devam edene kadar beklenirdi. Bu insan yargının vereceği karar beklenirdi. E, ondan sonra da buna uygun bir çalışma yapılırdı. E, ama e, gördüğümüz kadarıyla e, hakkında yolsuzluk şaibesi bulunan, rüşvet aldığı söylenen bakanlar görevlerinden el çektirilseler, e, pasif göreve çekilmiş olsalar, e, kenarda tutulsalar da operasyon gittikçe şiddetini artırıyor. Yani gittikçe başbakanın e, şahsına, ailesine, e, dokunulmazlıklarına e, ulaşmaya çalışıyorlar. E, dediğim gibi bir çelişki var. Ciddi anlamda bir çelişki var.
Peki. Peki yani yolsuzlukla mücadelenin bir sınırı olmalı, başbakana ulaşmamalı sonucunu anlıyorum ben burada suçlamaların.
Evet. Yok, eğer, eğer yolsuzluk e, başbakana ulaşması gerekiyorsa başbakan ulaşmalı. Ben sokakta bir polis rüşvet alıyorsa ben bunu başbakandan bilirim. İtikadım gereğince başbakan bunu engellemeli. Engelleyemiyorsa ben ona bunun hesabını sorabilirim e, seçimlerde. Ama e, bu soruyu, bu sorgulamayı, bu e, Başbakandan bunun hesabını cemaat sormamalı. E, cemaatin nasıl geldiği, nereye geldiği, ne kadar geldiği belli değil ve nasıl gideceği de belli değil.
Peki. Peki. Ee, Sayın Hüdaverdi Yıldırım, çok teşekkür ederim bağlandığınız ve anlattığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.